Bundan 30 yıl önceydi.
Aklıma geldikçe senin gözlerin, kimse bilmez seni nasıl özledim. Sanma sakın yoldan geri dönerim. Söyle seni nerede bu?
İyi ki o gün okuldaydım.
Yola çıktım tam şu anda aniden ve dönmeyeceğim seni tekrar görmeden.
Ama bekledim.
Vazgeçtim ben kan kırmızı kalbinden, simsiyahım farkım yok geceden.
Ve o geldi. Ve iyi ki geldi. Nereden bilebilirdim o gün kantin kuyruğunda gördüğüm kadının ileride benim en büyük aşkım olacağını, çocuklarımın anası olacağını nereden bilebilirdim?
Tutun beni kaldır, aşkın gelmiş geçmişine saydırım. Suçum aşksa ben cezama
Ama oldu. Seni seviyorum cümlesini hayatımda ilk kez ona söyleyeceğimi nereden bilebilirdim?
Suçum aşksa ben cezama razıyım.
Ama ona dedim. Tutku. Meltem benim ilk aşkım. Ve ben ölene kadar son aşkım olarak kalacak. Şimdi düşünüyorum da benim yaşadığım bütün güzel anıların içinde Meltem var. Hepsinde. Ama en güzeli kavgalarımız. <laughs> O kadar güzel kavga ediyorduk ki. Yani kavgalarımız bile güzeldi.
Farkım yok hiç geceden.
Ya ben kavgalarımızı bile özlüyorum. Küslüklerimizi de seviyorum.
Acılarım tutun beni kaldırın.
Ben Meltem'le her halimizi seviyorum.
Aşkın gelmiş geçmişine saydırın.
Benim hiç şansım yok değil mi?
Sadece senin değil, bu dünyadaki hiçbir kadının öyle bir şansı yok. Ben ölene kadar Meltem'le olacağım. Bunu anla.
Geceden. Suçum aşksa ben cezama razıyım. Simsiyahım farkım yok hiç geceden.